Yeni bölümde vurulacak olan kişi kim? Cevabı videonun içinde, sonuna kadar izleyiniz fakat eğer siz de 500 liralık çekilişe katılmak istiyorsanız, açıklamalar kısmındaki videonun yorumlar kısmına Instagram kullanıcı adınızı yazmanız yeterli. Haydi videoya geçelim. Muazzam bir bölüm izledik fakat yayınlanan fragman çok daha heyecan vericiydi. Her zaman böyle bölümler izlemek isteyenler ve Ferit ile Seyran'ı bundan sonra hep beraber görmek isteyenler videoyu beğenip abone olurlarsa çok seviniriz. Yayınlanan fragmanda bir silah sesi yükseliyor ve ardından Gülgün, Orhan ve Halis Ağa yıkılıyorlar, dolayısıyla herkes Ferit'in vurulduğunu düşündü. Fakat sizlere net bir şekilde söyleyelim ki Ferit veya Seyran birisine hiçbir şey olmayacak, yani vurulan kişi Ferit ile Seyran'dan birisi değil. Peki ya vurulan kişi kim? Değerli arkadaşlar, vurulan kişi ya Orhan ya da Fuat fakat büyük ihtimalle Fuat vurulacak. Hem Gülgün'ün hem de Orhan'ın bu kadar üzülmelerinden dolayı vurulan kişi yüksek ihtimalle Fuat olacak fakat çok düşük bir ihtimal olsa da Orhan da vurulmuş olabilir ve aslında fragmanda bu silah sesi yalıdan gelmiştir ama Abidin ile Suna bu sahnede başka bir sese şaşırıyorlar da olabilirler ama büyük ihtimalle Fuat vurulacak. Daha verecek birçok bilgimiz mevcut, videolarımızın hiçbirisini kaçırmayın ve daha çok Ferit ile Seyran ile ilgili gelişmeden haberdar olmak için lütfen videoyu beğenip abone olun, hoşçakalın.